Nisa 152 Kırık Meal. Vellezine o kullar ki amenu inandılar kime? Billahi Allah'a daha ve rusulihi rasullerine ve lem yuferriku ve ayırmadılar, ayrım yapmadılar. Nerede? Beyne ahadin hiçbirisinin arasında, kimden? Minhum onlardan, yani ehli kitabın kafirleri yaptığı gibi peygamberlerin arasında ayrım yapmadan hepsine birden inananlar var ya, ulaike işte onlar, bu yüce sıfatlarla mevsuf olanlar, sevfe yu'ti muhakkak verecektir kime, him onlara, yani Allah onlara verecektir neyi? Ucurahum kendilerine söz verilen ecirlerini. Bu cümle ulaikenin haberi, hepsi birden de müpteda haber cümle-i ismi olarak vellezinenin haberidir. Buna göre mana Allah'a ve Resullerinden hiçbirisinin arasını ayırmadan hepsine inananlar, işte onlar Allah'ın mükafatlarını vereceği kimselerdir demek olur. Vakane daim oldu kim? Allahu Allah. Nedir oldu? Gafuran ziyade mağfiret edici, yani bu sıfatlara sahip olanların geçmiş günahlarını bağışlayıcı. Daha nedir oldu? Rahima ziyade acıyıcı, yani onları çok esirgediğinden sevaplarını katlar ve vaat olunduklarından fazlasını onlara verir. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَرُسُولِهِ وَلَمْ يُفَرِّقُوا بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ أُولَٰئِكَ سَوْفَ يُؤْتِيهِمْ ucurahum ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Allah'a ve peygamberlerine iman eden ve onlardan, peygamberlerden hiçbirinin arasını ayırmayanlara gelince işte Allah onların mükafatlarını kat kat verecektir ve Allah ziyade mağfiret eden, günahları örtendir, çok rahmet edendir, hasenatı kabul edendir.